Kim derdi ki Moritanyalı balıkçılar deyince aklımıza Türkler gelecek?
Biz çocukluğumuzdan beri balıkçılık yapıyoruz. Biz biraz deliyiz yani. Türkler deliyiz yani. Gerçekten deliyiz. Bizim işimiz rastgele ya. Mesela bazı insanlar evden çıkarken eşleri ona hayırlı işler diyor. Biz çıkarken bize rastgele diyor. Rast gelirse bir
Şu an 3 milyon dolarlık gemi 8 senedir orada ekmek kazanmıyor.
Atıl. Atıl.
Atıl ve neredeyse batacak yani.
Mesela burası bizim yatma yerlerimiz.
8 tane tekneyi burada bir kalemde sattı. Aldılar, Moritanlar işletemedi. Onların çoğu battı.
Yıllar önce televizyonda Moritanya Türk balıkçıları diye bir haber izleyip Moritanya ülkesinden haberdar olmuştum. Aradan yıllar geçti ve ben o haberlerde gördüğüm ülkeye ziyarette bulunuyorum. O gün haberlerde izlediğim insanların yaşam koşullarını ve düşüncelerini öğrenmek için böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Elbet izleyeceğiniz bu 40 dakikalık videonun arkasında haftalar, hatta aylar süren bir araştırma var. Bir şekilde okyanus üstündeki gemilere ulaşarak Türk balıkçıların hayatlarını gözlemledim.